Bütün vatandaşlarımız perişan durumda. Evimiz enkaz altında. Koru komşunun yardımıyla çıktık. Eşin dostun sayesinde kurtulduk. İş makinesi daha gelmedi. Bekliyor iş makinesinin de gelmesini. Eşyalarımız tabanda kaldı. Beton altında kaldı.
Elbistan merkezinde arama kurtarma çalışmaları depremin ikinci gününde yoğunlaştı. 7,5 büyüklüğündeki ikinci depremin merkez üssü olan Elbistan'da çaresiz bir bekleyiş var. Enkazların önünde aile bireylerinin kurtarılmasını bekleyenler ısınma ve gıda sorunu yaşıyor. Enkaz altında kalanlardan sevinçli bir haber alınırken hemen ardından bir de cansız bedene ulaşılıyor.
Sesimi duyan var mı? Sessizlik! Sesimi duyan var mı?
32 saatin ardından mucize kurtuluş gerçekleşti. Biraz önce cansız bedeni çıkarılan Hamza Yıldırım'ın abisi şu an sağ olarak kurtarılıyor. Ve görüyorsunuz, sağlık ekiplerince hastaneye kaldırılacak. 32 saat sürdü. 32 saat.
Elbistan merkeze varan küçük ekipler ses duyulan binalara gidip enkaz altındakileri çıkarmaya çalışıyor.
Yaklaşık 10-10,5 saattir sadece bu enkazla uğraştık. Gelir gelmez burada bir ses olduğunu söylediler. Direkt buraya geldik. Ses duyunca da direkt müdahalemizi yaptık. Çok şükür kurtardık.
Nasıldı burada çalışmalar geldiğinizde?
Hiçbir çalışma yoktu.
Her geçen dakika insanların kurtarılması için hayati öneme sahip. Enkaz başında bekleyenler ve yardım gönüllüleri çalışmalar boyunca karmaşa olduğuna dikkat çekiyor.
Karabük'ten geldik.
Abi siz anlatır mısınız? Ne zaman
Dün akşamdan beri yoldayız. Sabah ulaştık. Komple keşfi yaptık. 100'den fazla göçük var. En fazla 10 tanesinde müdahale var. Bütün iş makineleri, her şey donanım var. Devlet yok, organizasyon yok. Böyle bir şey olamaz. Vallahi ben de yani devletime yani seven bir insanım ama inan ben çok hayal kırıklığına uğradık. Çok şaşırdık. Ya şuradan cenaze çıkarıyoruz. Jandarmayı zor çağırdık. Gelmedi. Kaç kere aradık anca geldi.
Gece gündüz çıplak elleriyle ailelerini arayanlar yardım bekliyor. Her geçen dakika ve saat insanlarda öfke duygularını artırıyor.
Ya hocam sesi duysalar bile gidiyorlar. Yani bu insanlar sanki buraya ses dinlemeye geliyor abi. Yani sesi duyuyor, aa evet biri var diyor. Dönüyorsun, o ekip yok abi. Yani alet erdevat yok, ekipler Yani ne derler, eğitimli ekip yok, vinç yok. 48 saat geçmiş bu adam binanın altında göbek atacak, şarkı söyleyecek hali yok ya. 3 kere duydun, betona vurdu. Yani daha ne bekliyorsun buraya müdahale etmek için? Zaten biz gönüllülere, bu insanlara niye kaldık ki? Bunun devlet görevlisi yok mu abi? Yani biz 99 yılından beri 24 yıldır deprem vergisi toplanıyor hocam. Nerede bu paralar? Türkiye'yi 10 kere bu binaları yıkar bir daha yapardın abi. 24 yıldır aldığı vergi de az değil ki. Yani nerede bu? Hani devlet nerede? Hani derler ya abi, nerede bu devlet?
Elbistan'da araçları olanlar ellerinde kalan birkaç eşyayla birlikte merkezden çıkmaya çalışıyor. Araçlarında ısınmaya çalışıyorlar. Ancak bu kez de yakıt sorunu devreye giriyor.
Enkaz altında kalan arkadaşlarımıza, akrabalarımıza hiçbir 2-3 gün hiçbir müdahale yapılmadı. Yardım yok, elektriğimiz yok, suyumuz yok, doğalgazımız yok. Çok perişanlık, ekmek dağıtılmıyor. En önemlisi ekmek, gıda. Binalarımızın üçte biri gitti. Elbistan şu an yerle bir. Bizim ev gitti. Her şeyimiz gitti, eşyalarımız falan. Biz canımızı kurtardığımıza şükrettik.
Yaşadığımızı bir Allah'ına bir biz bilirik. Kimse bilmez. Bizim belediye de bilmez. Devletimiz de bilmez.
Şu anda çok çaresizlik var. Acilen buraya bir yemek organizasyonunun yapılıp bir çorba dağıtılması lazım. Çocuklar var, ilaç istiyorlar. Ciddi anlamda bir panik havası var. Çok zor durumdayız. Gerçekten bir faciayı yaşıyoruz, felaketi yaşıyoruz. Bir organizasyonda eksiklik var, bir sakatlık var. Yani organizasyon maalesef böyle hakkıyla şu anda oturmuş değil. Şu anda hakkıyla yapılabiliyor değil.